Pinacho, Nacho, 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 Nacho.
Selamlar arkadaşlar.
Ben duş
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün artık serverda 5. bölüm mü, 6. bölüm mü, kaçıncı bölüm bilmiyorum. Yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
burada abi. Duştayım dur. Çekme burayı.
Şimdi Furkan evi ilk defa görüyor. Normalde ben evde bir video çektim. Şimdi Furkan'la beraber bu bölüm ne yapacağız? Tarla almıştık bir önceki bölüm. Yani bir garaj almıştık. Ben içerisini tarlaya dönüştürmüştüm biliyorsunuz zaten. Şimdi yanımda Furkan var. Furkan'la beraber tarlayı genişleteceğiz bu bölüm. Furkan tarlada bir şeyler yapacak. Tarlayı şahlandıracak. Sonrasında takip et kanki. Ben birazcık para almıştım. Bu arada para basma makineleri de burada. Artı olarak dışarıda bir arabamız var. Sonrasında kanki bu bölüm koko tarlamızı arttırıyoruz. Ardından videonun bölüm sonuna doğru da makineleri kullanacağız. Para basma makinelerini ve işimizi bitireceğiz. Evet, şimdi Furkan'ı bir giydirelim. Öncelikle Furkan cıbıl cıbıl geziyor. Kanki bu bence olur üstüne. Bak bakayım. Onu kapat da televizyonu. Elektrik faturasını sen mi ödüyorsun? Kapat. Giy bakayım şu yerdekini. Bakayım. Vay, şekil oldun. Al oğlum çantayı da.
Çok mu faça?
Çantayı da tak. Dur ben de bir üstüm başımı değiştireyim kardeş. Grove Street ne olayım bir. Öf, nasıl?
Gel sana bir döner keseyim.
Nasılım ama? Yılan değil mi? Dur ya da ya.
Faça.
Dur dur. Of, bu daha güzel, bu daha güzel.
Kapat.
Sende maske var mı? Al maske de al. Maskeyi çıkart ama şu an takmıyoruz maskeyi. Tamam, şimdi tarlaya gidelim o zaman. Gel kanki. Oyunun sesi bu arada bende kapalı. Oyunun sesini
Sen de item mi var? Şu mavi şey ne kafandaki?
açalım. Oyunun sesini açtık. Hadi bakalım. İtem değil o kanki. Şeyin parçası. Kıyafetin parçası. Gel. Arabaya gidelim. Kapıyı kapa.
Kapıyı kapanmıyor bende. Grupta değilim.
Gel gel gel. Ya oğlum aç mısın?
Buyur aga.
Aç mısın, aç mısın? Karnın aç mı?
Açma aga.
Aga benim de karnım aç ya. Şurada bir duralım, bir yemekçi bakalım ya. Evet, yemekçi ileride var. Dur bakayım şuradan bir masif dönüşü yapalım. Ama yine mi sıkıştık? Şu ileriden dönsek nasıl olur? Dolaşırız. Neyse.
Kaldırıma çıkma aga. Air var şu an, yapma.
Ne var?
Arabada air var, air. Yere basık.
Yok aga, air değil. Airbag'i patlamış araba bu. O yüzden bu kadar ucuza geldi bize. Anladın? Yoksa kim görmüş oğlum Mitsubishi'yi? Ha. Yeah. Yalnız bu arada damage yedi araba. Patlayacağız. Şimdi yemekçi. Yemekçi bulmamız lazım. Yoldan gidelim. Şuraya bir dalalım. Yemekçi şurada var galiba, değil mi?
Aynen.
Fast food.
Sağda.
Da yemekçi aktif mi?
Bakalım yerine. Aktif aktif. Şey açık.
Dönerler, ayranlar.
Kapısı açık.
Bağırsana bir yemekçi yok.
Ya aa dur dur buradan yine dur.
Bu ne oğlum, soymuşlar la burayı. Bu nasıl yemekçi?
Al işte ya. Bütün buzdolaplar açık.
Yürü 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 yürü. Sandalyeler güzelmiş ama.
Kimin burası? Soyulmuş. İsimsiz.
Gel gel. Evet, galiba yemekçi yok serverda.
Lokanta bulmamız lazım.
Aynen aga. 3 öğün yemek. 12.95. Bir lokanta lazım. Yalnız araba modu efsane olmuş. Şurada var mıdır acaba? Şu benzinci mi şurası? Ne burası? Şuraya bakalım mı bir?
Benzin içelim aga.
Bakalım aga, burada ne var?
Bir şey yok orada ya, kapalı.
Burada bok var.
Kimse gelmemiş.
Yemekçi var mı dedik ama dönen olacak mı bakalım. Ben.
Marketçi var.
Marketçiyi bulalım. Madene gelin. La madende yemek mi satılır lan?
Hangi? Bir tane mi maden var burada?
Madenci. Madenciler bile ek iş yapıyor sanırım.
Metal madeninde mi?
Herhalde. Yemekçi 1'deyim. Yemekçi 2, yemekçi 1. Nerede ki yemekçi 1? Şurada herhalde. Şurası. Gel bir gidelim bakalım.
Ha gel gel buldum. Gel.
Arabayı getir aga, çok uzak.
Burada mı çocuk? Aga yemek al şundan ya.
Efendim abi?
Pahalısı. Bir saniye ben geliyorum.
Fethi.
Soyalım aga.
Yok aga soyamayız. Yemek alacağız bundan. Konuş sen. Benim ses gitmiyor.
Bilmiyorum tam olarak.
Furkan burada mısın Furkan?
Lucy, sesim geliyor mu Lucy?
Evet abi geliyor.
Furkan geliyor Furkan.
Fethi.
Normal truck vereyim ne?
Furkan.
En hızlı.
Oğlum konuşsana adamla.
Lucy sesim geliyor mu Lucy?
Yok ya.
Oğlum geliyor
Yap yap.
Evet abi geliyor.
sesin.
Geliyor Furkan geliyor. Lan oğlum bu da
Fethi
Tamam.
duymuyor ki bizi.
kardeşim.
Yemin ne yemeği var sana?
Fethi kanka.
Ne yemeği var?
Cips var, kola var. Atayım ister.
Aga atsın hemen atsın.
Oha.
Fethi.
Oğlum nereye kadar
Benim ses kapalıymış az önce bak.
Bunlardan var abi.
Lan Fethi kanka. Bana 3000 lira borç verir misin ya? 5 lira kalacağım, sana geri ödeyeyim.
Aga hepsini yedin mi?
Al aga.
Çocuğa para bırak çocuğa.
Tamam dur şurada banka var. Bankada para bozdurayım. Çocuğa desene masif para alıp geliyor diye.
Bekle, Masi bankadan para çekiyor geliyor.
Mesut abi.
ATM'ye gitti 2 dakika.
Senin videolarını çok biliyorum.
Banka nerede burada ya?
Nova abi senin hayranınım.
Eyvallah kanka da rol yapıyoruz şu an ya. Nova abi yok yani ya. Hiç sevmiyorum şunları.
Beyler bu dükkan kimin?
Hiç haz etmiyorum ya. Arkadaş video çekerken geliyorlar yanıma.
Simirzunuti gel buraya gel.
Saçma sapan. Ya sevebilirsin eyvallah da olmuyor yani.
O dövmeler ne öyle? O dövmeler
Çocuğa 1000 lira versek yeter mi la Furkan? Ha?
Senin mi burası?
Bilmiyorum ki. Bakarız şimdi.
1000 lira yeter oğlum herhalde. Ne
<clears throat> Lucy.
Aa,
yani?
Lucy.
Furkan abi.
Efendim.
Seni de biliyorum.
Kaç para tutuyor bizim hesap?
Aga 1K yeter.
1000 yeter.
1000 yeter dedi.
Okey.
Yürü yürü yürü. İşimiz var
Görüşürüz.
Furkan abi seni de tanıyorum.
oğlum yürü. Yürü lan yürü.
Yemekçi.
Yemek ya abi.
Oğlum bu arabanın sesi çok fazla.
Para basalım aga.
Para yemiyorsa.
Arabanın sesi çok geliyor ya.
Aynen, gel gel. Evet arkadaşlar, şimdi dün ben dediğim gibi, dün diyorum.
45 yıldır.
Önceki videoda dediğim gibi ben kokainleri biraz çoğaltacağım demiştim. Burada bu arada daha farklı kokain tohumları da topladım kokain alanından. Şimdi Furkan'la beraber burayı halledeceğiz. Bu ne yapıyor ya? Geliştirmeye başlayalım.
Kaç model bu?
Furkan, senin skill'ler full mü?
Evet. Full.
Hepsi full mü?
Full full.
Tamam. Evet, Furkan'la beraber şimdi tarlayı halletmeye. Evet arkadaşlar, tarlanın ekim işlemi bitti. Şimdi bu kadar seed kaldı burada. Geri kalanını tohumladık.
Atayım mı?
At kanka. Evet, şu anda Amber Berries yaptık. Bunların tanesini 1K'dan satmayı düşünüyoruz. Yani burada nereden baksanız bayağı bir kar var. Bunları şimdilik satmayacağız. Daha var mı envanterinde? Bunları dolduralım buraya. Gizli bir zula.
Bir tane var da ben yiyeyim bunu ya.
Tamam, ye. Gizli bir zula bulabiliriz.
Öleceğim yoksa.
Ya da şimdi satacak bir adam mı bulsak, ne yapsak yolda giderken? Ben sana 2 tane atıyorum Furkan. Bunları al üstüne. Bunları satacağız yolda. Bakalım satmayı deneyeceğiz. Alacaklar mı? Tamam. Eşyalarımız burada. Bu arada sen de bu kıyafetten giy.
Bakayım. Oba. Tam nigas.
Oo, reis GTA Vice City.
Tam nigas olduk ha.
GTA Vice'deki Tom'a döndü.
O polis var lan.
Polisten kaç.
Çaktırma oğlum.
Bir şurada drift at bakayım.
Burada.
Aha. Ne yapıyor lan onlar orada?
Biz şunları toplayalım. Bunlara bir satmayı denesene.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Elimdeki yemeklerden isteyen var mı? Blueberry. 1K. Tanesi 1K.
Yok.
Çok güzel. Sulu sulu.
Yok.
Yeni ektim. Yeni bir taze taze getirdim size.
Bende bir K yok şu an.
Kaç para var?
Ne diyor?
Sana o kadarını satayım.
Fakirim. 100 TL var 100.
P.
Tamam, 100 liraya versen ikisini atayım sana.
Gel bankaya gidelim. Şuradaki bankaya.
Ya bak gel gel ya gel.
Bankaya gidemem.
Yalnız
Gel valla.
Gidemem bankaya.
Gel.
100 lira için gidemem.
harika server yapmışsınız. Elinize sağlık.
Kanka sorun değil. Teşekkür ederim.
Bankaya gidelim diyor ya.
Aga bak o.
Aha.
O. Ne yaptım la ben?
Azıcık daha ilerlersen inekler kaçar ha.
<laughs> Gel kanki inek avlayacağız biraz. Şimdi ben bir sonraki bölümlerde ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun?
Nasıl giriliyor buraya?
Bu ineklerin şimdi inekleri biraz kasacağız, tamam mı? Ardından ineklerin derileriyle dükkan açacağız bir tane.
Kırılıyor galiba burası.
Bir tane dükkan açacağız. İneklerin derilerinden kıyafetler satacağız. Yalnız bu çok mermi yiyor. Sen toplasana bu inek derilerini, etleri falan.
Tamam tamam. Etleri toplamıyorum. Sadece deri topluyorum.
Etleri topla ya.
Etleri de mi toplayayım?
Aynen topla topla.
Çocuğum bir diyor ki git Nowati'ye yardım et.
Bu ne dramdır arkadaş ya. Yumrukla inek mi öldürülür?
Arkadaşının etini yiyor.
Arkadaşlar bu arada İslami usullere göre kesiliyor bizde inekler. Yani aynen helal kesim arkadaşlar.
Helal kesin. Nusret kesin.
Aga etleri toplayan değil mi lan? Bak çocuklar geliyor.
Topluyor.
Gel la buraya.
Furkan abi 100 TL'yi getirdi.
Aga be 100 TL'yi getirdim diyor.
Dey!
Ne oluyor lan?
Furkan abi 100 TL'yi getirdi.
Atayım mı?
At. At.
Gel la buraya inek.
Tamam.
İnek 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 inek. İnek.
Geç getirdiğin için sana sadece bir tane verebilirim. Kusura bakma.
Tamam.
Hadi gidelim Furkan.
Sattım aga. 100 liraya sattım.
Sigara mı var ya?
Aga 100 lira onun maliyeti 100 lira kurtarmıyor 100 lira.
Sigaranı nasıl verebilir misin?
<laughs>
Ağzını sıçayım.
Diyeceğim de.
Maliyeti 150 lira.
İnek kalmamış.
Yürü aga gidelim.
İnek kalmamış.
Kalmamış.
Şimdi eve gidelim. Ardından para basma makinelerini bir kullanalım. Ne kadar şimdi deri oldu sende?
Bayağı var ya. Bir envanter dolu.
Bir envanter dolu güzel.
3 tane de süt var.
Bakayım bende. Bende de var biraz. Şimdi evde bir chest atmıştım ben iç tarafa. Oraya şey yapmaya başlayalım, zulalamaya. Bir sonraki bölüm bir tane dükkan satın alalım. Dükkanı modifiye edelim. Ardından kıyafet yapalım, onları satalım. Ne dersin? Of, araba da fena ha yalnız. Bununla evde biri var sandım. Gel gel. Çabuk gir la içeri.
Herkes burada Allah.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sesini duyuyor musun çocuğun?
Herkes burada Allah.
Muteledim ben. Neyse derileri buraya dolduralım. Bak şu chest'e ben atmaya başlıyorum. Sütleri mutfağa koyalım. Derileri koydum bak oraya. Sütleri buraya koyalım ya da mutfak yok ama. Sütleri buraya koyalım. Aslında bu klotları kullanırız ya. Sütleri ve etleri buraya getir kanki. Bak şu dolaba.
Şu dereleri doldurayım.
Bunları ne yapacağız biliyor musun? Şimdi klotlar da bizim için önemli. Ne için önemli? Onlardan fertilizer yapıyoruz. Fertilizer rope'tan mı yapılıyordu? Allah hatırlamıyorum ki. Fertilizer neyden yapılıyordu ya? Rope'tu galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Neyse bir tane rope yapayım. Bakalım fertilizer var mı? Evet, rope'tan yapılıyormuş. İki tane fertilizer var.
Yukarıda suyu açık bırakmışız.
Kapat aga kapat, fatura şey gibi gelecek, kol gibi. Oo. Valla sesler muteli bende.
Soygun yapıyorlar lan. Soygun yapıyor diye.
Şöyle server'ın icra köşelerine gidelim.
Abi harbiden şey yap. Yok et bizi. Haritadan yok et. Arkadan kovalamasın.
Burada bulamaz beni herhalde.
Al işte. Masif soygun yapacak diyor. Nerede diyor polis.
Ya onlar ben soygun yapsam bile bulamaz beni ya.
Tamam. Bas sanki La Casa de Papel.
Şöyle my car. Çekeyim arabamızı. Evet, şimdi paraların olmasını bekleyeceğiz.
Paraları pişiriyoruz ilk baş. Kabardıktan sonra en son halini aldıktan sonra süt çıkıyor.
Arkadaşlar şu anda paralar oluyor. %99, %100 ve oldu. Evet. Şimdi envanterimde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde para yok. Şimdi harvest diyoruz. F'ye basıyorum. Oha. Evet, envanteri görüyorsunuz. Şimdi sıra bunda. Harvest diyorum. Harvest. Evet, envanterde paralar gördüğünüz gibi. Paraları buradan birleştiremiyoruz. Paraları gidip XP'ye çevirmemiz lazım. Atsana sen bana. Nereden buldun oğlum bu paraları sen? Makinem verdi bunları.
Makineden düştü ya oğlum.
Oha. Yine abi. Oyunun sesini hemen bir kapatayım. Araba sesi gerçekten çok fazla. Bunu ayarlayamamış modu yapan arkadaşlar. O yüzden bizim sesimizi baskılıyor. Şimdi hemen hızlıca bankamatiğe gidelim. Paralarımızı bir envanterimize çevirelim. Oha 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 oha. Uçtuk la. Hemen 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 hemen. Evet şimdi. Şöyle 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 şöyle. Hemen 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 hızlı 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 hızlı. Evet. Para basma makinesi random para attığı için yani ne kadar meblağ kazanacağınız pek belli olmuyor. Kara para bölgesinden alıyorsunuz. Basarken yakalanırsanız polislerin sizi tamamen bütün eşyalarınıza el koyma hakkı var. O yüzden biz böyle absürt yerlere gidip bu işlemi yapıyoruz. Şimdi 53K paramız oldu. Neredeyse bir araba parası çıkarttık. Yani şu gördüğünüz arabadan bir tane daha alırız. Bir dahaki bölüm dediğimiz gibi 53K'ya bir dükkan satın alacağız ve içerisinde kıyafet satmaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.